Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü konuğum Fiat Doblo bir altı Multijet Premio Black paket iki bin on dört model bir araba. Hafif ticari. Bagajının kapasitesi yedi yüz doksan litre. Şöyle bir bölme var. Tabi bu yedi yüz doksan litre, e, bunun altındaki alan kastedilen. Bunun kapasitesi de yetmiş kiloya kadar taşıyabiliyor. Arkası bu şekilde. Premio Black olduğu için koltuklar orijinal renkleri bu şekilde. Önde iki çift renk var. Bej, siyah. Arabayı havalı gösteriyor, ferah gösteriyor. Diz mesafesi gayet geniş. Baş mesafesinden zaten bahsetmeye gerek yok. Üç tarafta böyle tutamaçlar var. Arka camlar otomatik bu arabanın. İki taraflı sürgülü kapısı var. Bu arabada iki yüz beş elli beş on altı ebatlarında lastik var. on altı jantlı araba. Farlar, arka stop grupları halojen. Şimdi bu arabayı sürmemdeki araba bir üç Multijet Fiat Doblo'yu sürmüştüm. Yokuş performansını test etmiştim. Bir de bir altı Fiat Doblo'nun, e, yokuş perform-, yokuş performansını merak ediyorum. O yüzden çekeceğim. İnşallah hoşunuza gider. Şimdi sürüşe geçelim. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. bir altı Multijet Fiat Doblo'nun sürüşüne geçtik. Her zamanki yokuş testini yaptığım yola çıkacağım. Bu araba yüz beş beygir gücünde, iki yüz doksan Newton metre torku var. Bu yokuş testimin tam ortasından başlayacağım. Arabaya güveniyorum çünkü. Arkadaş geri geri gidiyor. Teknik veri olarak on üç nokta üç saniye gösteriyor sıfır yüzü. Ama tabi bu arabalar ticari arabalar. Ticari araçlar olduğu için kimse işte sıfır yüz yapma meraklısı değildir. Şu anda üçüncü vites, iki bin devire girdim. Hızım elli, yetmiş, seksen. üç bin devri hafif geçmişti. Vites attım ve çekiyor. Güçlü motoru var. Ya bu yokuşta ben bir üç Multijet'i de denemiştim. Doblo bir üç. Ya o da kesinlikle sizi üzmez yokuşlarda ama bu gerçekten canlı. yüz ona geldi. üç bin iki yüz elli devirde. Bu araba altı vitesli. altı ileri vitesli. Tabi motor sesi var. Az önce de dediğim gibi bu arabalar ticari arabalar. Ee, yani konfor o kadar beklememek gerekiyor. Ama çok mu rahatsız ediyor? Hayır, öyle çok rahatsız eden bir motor sesi yok açıkçası.
Üzerinde şu anda bu arabanın kışlık lastikler var. Fabrika verisinde yüz doksan beş altmış on altı görünüyordu ama bu arabada iki yüz beş elli beş on altı ebatlarında lastikler var. Şu anda yüzde giriyorum. Ya bu virajlarda keskin virajdır. Yani doksanla girdi. doksana düşmek zorunda kaldım. Ama doksanla girdi. Şu anda yüz onla gidiyorum. Yokuş aşağı. Yani normal sizleri hem yokuş performansı olarak hem viraj performansı olarak üzmez. Az önce yokuşu çıkarken klimayı açmamıştım. Çünkü çoğu kişi klimayı kullanmayacaktır yokuş çıkarken. O yüzden ben de klima kapalı bir şekilde çıktım. Şu anda klimayı açtım. Ama çok bir şey fark edeceğini sanmıyorum açıkçası. Yani güçlü bir motoru var. iki yüz doksan Newton metre torku var. Şu anda klima açık. Gayet güzel. Hızlanabiliyor. Dijital kliması var. Burada katlanır aynası var. Yani özellik bakımından da, e, tatminkar bir araba. Ülkemizde de bayağı bir tutuluyor. Yani hafif ticari deyince ilk akla gelen arabalardan bir tanesi. bir üç Doblo'nun da virajını ben çok beğenmiştim. Viraj performansını. Yani az önce çok sert bir viraja girdik. doksanla girdim. Öyle şeritten çıkma gibi bir şey olmadı. Zorlanmadı. Bildiğim kadarıyla bu arabalar, e, bağımsız süspansiyonlu. Böyle de bir özelliği var. Ama tabii bu arabanın motorunun bu kadar güçlü olmasının, güzel olmasının sebebi, e, kilometresinin düşük olması da olabilir. altmış sekiz bin daha yetmiş bine gelmedi. Dizel araba için, ticari araba için kilometresi düşük.
Şu anda yüz on beş gibi hızla gidiyorum. Camdan rüzgar sesi geliyor. Kullanılan malzeme dediğim gibi bu renklerden dolayı bir lüks bir hava var, ferah bir hava var. Şuralar hafif yumuşak. Şurası sert. Kapı içleri sert. Ya yaptığınız hızda belli olmuyor. Şu anda yüz yirmiye geçik bir hız, yüz otuza yaklaşıyor. Yani o kadar hızlı gittiğinizi göstermiyor. yüz on beş ile giderken iki bin iki yüz devir civarlarında. Bu arabanın ağırlığı bin dört yüz doksan beş kilo olarak geçiyor. Şu anda biz araçta iki kişiyiz. Hemen hemen bin altı yüz elli kiloya yakın bir ağırlıkta şu anda. Tabii bu motor için bir sıkıntı değil şu anda. Yani yüklü bir zamanda işte yedi yüz doksan litre bagaj kapasitesi var. Yani o bagajı doldurduğunuzda bu yokuşları nasıl çıkar? Fazla zorlanacağını sanmıyorum. altıncı viteste çıkmaz da. beşte dörtte zaten çok rahat çıkar. beşte de çıkar diye tahmin ediyorum. Teknik veri olarak yakıt ortalaması beş buçuk litre görünüyor. Ama gerçekteki yakıt ortalaması bu aracın şu anda yedi nokta sıfır olarak görünüyor. Yani motoru gerçekten güçlü. Bastım mı hemen yüze geldik. altıncı vites olmasının yararı ne? Şehirler arası uzun yollarda, düşük devirlerde altıncı viteste kullanıldığında yakıtı düşürecektir. Şimdi bu arabayı illaki esnaflar ticaret amaçlı kullanacak diye bir kaide yok tabii ki. Geniş bir aileye sahipseniz de bu arabayı kullanabilirsiniz. Yani geniş, bagajı geniş, arka koltuklarda üç kişi rahat bir şekilde oturabilir.
Güzel kullanışlı bir aile arabası da olabilir tabii ki. Bu arabada hız sabitleme de var. Kontrolü şuradaki bir tuştan yapılıyor. Oradan aktif ediliyor. Yani özellikle motoru güçlü. yedi litre ortalamada çok fazla sayılmaz bu tarz, bu ağırlıktaki bir araba için. Ya alınabilir, kullanılabilir. Güzel bir araba. Zaten motoru Fiat'ın bir altı Multijet'i, dayanıklı, uzun yıllar sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, bir altı Multijet Fiat Doblo'dan anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanal hızla büyüyor arkadaşlar. Desteklere devam diyelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.